Salak salak oynamayı bilmiyorsunuz. Salak salak oynuyorsunuz ama güzelsiniz de. Çok da tatlısınız. Ya rakip takımda olmam bir şey değiştirmez. Hepiniz bana pas vereceksiniz. Hepiniz bana vereceksiniz. Gol attım ya. Süper ya. Kendi kaleme gol attım ilk defa. Çok süpermiş. Ana anne. Anne. Ben hakeme aşık oldum. <laughs> Kız akrep. Çay yollayayım mı kız? Azıcık geriye gelin anam. Aa! Ay şekerim sorun değil, geçti tamam. Hı? Sen bir dahaki maç görürsün orospu, bacağını kıracağım ben senin. Her sorun değil tamam. Ya senden pas istiyorum, sen oraya veriyorsun ya. Sen ne demek istiyorsun? Sen oranın adamısın diyorsun. Ya biraz adamın ayağına vurur musunuz? Gerekiyorsa kırılsın, ne olacak? Hayır daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım affedersiniz ya? Daha ne yapayım? Böyle mi yapayım yani? Oha şöyle mi yapayım ya? Böyle mi yapayım ya? Daha ne yapayım ya? Gidin abi oynamayın ya.